Lily hiç düşünmeden hızla suya atlar. Holloway onu izleyip suyun altında gizemli bir nesne olduğunu fark eder ve hemen peşinden dalar. Derinlerde bavulu bulur ve hızla kıyıya çıkar. Lily, bavulu bulan Holloway'e teşekkür etmek yerine içindeki şeyleri görmek için sabırsızlanmaktadır. Holloway bunu fark eder ve bavulu kamp alanına götürüp korumaya alır. Holloway uyuduğunda Lily sessizce bavulu almaya çalışır ama Holloway onu yakalar. Lily direnir, ona kafa atıp bavulu kapmaya çalışır ancak yine başarısız olur. Holloway artık bavulun içindeki şeylere daha çok merak duyar. Bavulu açmak için farklı yollar dener. Önce bir kayaya vurarak açmaya çalışır. Başarılı olmayınca ağaca çıkarak bavulu aşağı atar ama sonuç alamaz. Tam o anda Lily fırsatı değerlendirip bavulu alır ve hızla kaçmaya başlar. Holloway hızla onu takip eder ve yüksek otların arasında yakalayarak yere yatırır. Arkadaşlarının şaşkın bakışları altında bavulu zorla açarlar. İçinden silahlar, mermiler, nakit para ve küçük bir zarf çıkar. Lily hemen zarfı kapar ve açar. İçinden çıkan maket uçağı görünce gözleri dolar. Çünkü bu eşyalar kaybettiği sevgilisine aittir. Tüm bu çatışmanın ardında büyük bir yanlış anlaşılma olduğu anlaşılır. Peki Lily bu gizemli olaydan sonra huzuru bulabilecek midir? Eğer bir gencin çekici karizması ve karanlık arzuları arasındaki dengenin bir gün kopacağını görmek istersen, The Lost seni o kopuş anına hazırlayacak.